Hristiyanlar olarak en çok duyduğumuz soru tahmin edeceğiniz üzere Üçlü Birlik hakkında. Üçlü Birlik bazı Hristiyanlar için açıklaması oldukça kafa karıştırıcı bir konu olabilir. Bu yüzden en basit haliyle anlatalım. Üçlü Birliği yedi kısa maddede özetleyebiliriz. Sadece bir Tanrı vardır. Üç değil, elli değil, sadece bir. Baba Tanrı'dır, Oğul Tanrı'dır, Kutsal Ruh Tanrı'dır. Baba, Oğul değildir. Oğul Kutsal Ruh değildir, Kutsal Ruh Baba değildir. Tüm bunlar kulağa yanlış yapılmış bir matematik problemi gibi gelebilir. Ama dinlemeye devam edin. Çünkü aslında bir çelişki yok. Burada üç farklı kişide bir olan Tanrı'dan bahsediyoruz. Ve bunu anlayabilmek için iki temel terimi bilmek yeterlidir. Birinci terimimiz öz. Bu tanrısallıktır. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh aynı ilahi özden pay alırlar. Hepsi eşit derecede ve tam anlamıyla Tanrı'dır. İkinci terimimiz ise kişilik. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh farklı personadır. Yani farklı maskeler takıp kılık değiştirmiyor. Özetle bir Tanrı, üç farklı kişi vardır. Onlar kusursuz bir birlik içindedirler ve eğer beynimiz yanmaya başladıysa endişelenmeyin. Bu konu derin. Ama sonsuz bir Tanrı varsa onun bizim küçük beyinlerimizin ötesinde olması beklenir. Peki Üçlü Birlik kelimesi kutsal kitapta geçiyor mu diye sorabilirsiniz. Haklısınız. Üçlü Birlik kelimesi doğrudan geçmez. Ancak kutsal kitabın teolojisinde Üçlü Birlik düşüncesi her yerdedir. Öncelikle Tanrı'nın birliğinden başlayalım. Yasanın Tekrarı altı dört Rab birdir der. Yeşaya kırk dört altıda ise her şeye egemen Rab diyor ki ilk ve son benim, benden başka Tanrı yoktur. Tanrı'nın birliği tüm kutsal kitap boyunca sürekli tekrarlanan bir temadır. Şimdi gelelim kişilere. Baba birçok yerde Tanrı olarak anılır. Bir de oğul var. Yuhanna bir birde söz Tanrı'ydı şeklinde ifade edilir. Yuhanna sekiz elli sekizde İsa şöyle der: İbrahim doğmadan önce ben varım. Öğrencileri bu sözlere sadece baş sallayarak karşılık vermediler. Ona Tanrı olarak tapındılar. Son olarak da Kutsal Ruh var. Elçilerin İşleri beş üç dörtte ve ikinci Korintliler üç on yedide Tanrı olarak anılır. İbraniler dokuz on dörtte ise onun ebedi olduğunu söyler. Yani o da tamamen ilahidir. Üçünün bir arada geçtiği bazı önemli anlar da vardır. Matta yirmi sekiz on dokuzda Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla vaftiz edinler. İkinci Korintliler on üç on dörtte ise üçü de aynı bereketlemede anılır. Efesliler iki on sekizde Tanrı'ya erişimimizde üçünün de rolü vardır. Bir gariplik yok. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh birlikte ve uyum içinde çalışırlar. Şimdi bazı yanlış anlaşılmaları düzeltelim ve neye inanmadığımız hakkında konuşalım. Tanrı'nın tek kişilik bir gösteri için kostüm değiştiriyormuş gibi üç farklı biçimde göründüğünü söylemiyoruz. Bu modalizmdir. Bazılarının düşündüğü gibi İsa kendine dua etmiyor. Ayrıca Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'u bir bütünün parçaları gibi bir araya gelerek tek bir Tanrı'yı oluşturan ilahi bir Voltron'un parçaları gibi düşünmemeliyiz. Hayır, bu parçacılıktır. Ariusçuluğu da reddediyoruz. İsa Tanrı değildir, yaratılmıştır. Spoiler, İsa yüzde yüz Tanrı, doğmuş ama yaratılmamış olandır. Ve hayır, üç ayrı Tanrı'dan bahsetmiyoruz. Bu çok tanrıcılıktır ve bu Hristiyanlık değil, Mormonluktur. Peki bunları anlamak neden bu kadar önemli? Çünkü Üçlü Birlik sadece entelektüel bir bulmaca değildir. Hristiyan olmak için buna inanmak gerekir. Neden mi? Çünkü kutsal kitaptaki Tanrı tarihe adım atar. Baba, oğlu bizi kurtarması için gönderir. Kutsal Ruh İsa'yı güçlendirir ve bizim içimizde yaşamaya ve yönlendirmeye gelir. Üçlü Birlik olmadan kurtuluş hikayesi çöker. Bazı üniterler ve Yahudiler, Yasanın Tekrarı altı dördün ilahi çoğulculuk fikrini tamamen ortadan kaldırdığını, çünkü Tanrı'nın bir olduğunu söylediğini savunuyorlar. Ama burada geçen bir kelimesi olan ehad, her zaman mutlak tekliği ifade etmez. Bu, bileşik bir birliğe atıfta bulunabilir. Örneğin Yaratılış iki yirmi dörtte adam ve kadın tek beden olacak. Aynı kelime ehad. Bir diğer itiraz ise kutsal kitabın Tanrı için sürekli olarak tekil zamirler kullanmasıdır. O, onu, onun. Yani Tanrı çok kişilikli olamaz değil mi? Ama bu tamamen yanlıştır. Kutsal kitapta bir ulus için tekil zamirler kullanıldığını görüyoruz. Ama bu Tanrı'nın tek kişilik olduğunu kanıtlamaz. Müslümanlar sıkça Allah'ın birliği çok daha basit derler ve üçlü birliği çok karmaşık bulurlar. Gerçek şudur ki Müslümanlar da Allah'ın birliğini ve farklılıklarını açıklarken karışıklıklar yaşar. Müslüman alimler yüzyıllardır Kur'an'ın yaratılmış mı yoksa yaratılmamış mı olduğu konusunda tartışıyorlar. Mütezililer Allah'ın birliğini korumak için Kur'an'ın yaratıldığını söyler. Eşariler ise yaratılmamıştır. Çünkü Allah'ın sözüdür. Yani ilahi sıfatlardan biridir der. Günümüzde çoğu Müslüman Eşarilerin görüşünü benimser ve Kur'an'ın Allah'ın ezeli sözü olduğunu kabul eder. Ama Kur'an ezeli, Allah'tan farklı ama yine de ilahi ise bu da bir çeşit birlik ve çokluk sorunu doğurur. Müslümanlar sık sık üçlü birliğe karşı çıkar ama kendi ilahiyatlarında da benzer zorluklar vardır. Hatta bu konular yüzünden İslam tarihinde savaşlar bile çıkmıştır. Sonuç olarak Hristiyan üçlü birliği, bir Tanrı, üç kişi, İsa ve havarilerin öğretisidir. Gelecek videolarda eski ahite dönüp üçlü birliğin sadece yeni ahite özgü bir şey olmadığını göstereceğiz. Umarım videomuz üçlü birliği daha iyi anlamanızı sağlamıştır. Benzer videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.